Böyle hala elimizde keman, dümbelek. Sokak müziği yapıyoruz şu an.
İçerim ben bu akşam.
Bu gece eğleneceğiz.
Sorma ben inim inim inliyorum.
Polis geldi. Dağılmak zorunda kaldık. Ben ne yangınlar gördüm, hiçbiri öldürmedi.
Bu diyardan ordu halinde göçüyoruz arkadaşlar.
Biz burada sanat yapıyoruz, sanat. Müzikten anlayan insanlar lütfen bunu dinlesin.
Ne demek?
Arkadaşlar Bodrum merkezdeyiz. Sokak müziği yapıyoruz şu an. Burada güzel bir kalabalık yakaladık. Kalabalığı değerlendirelim dedik. Artık bakalım. Bugün de sokak müziği vlog dedik. Hadi bakalım.
İçerim ben bu akşam. İçerim ben bu akşam. İçerim ben bu akşam. İçerim ben.
Arkadaşlar şu an polis geldi ve dağılmak zorunda kaldık. Hani eğlence sevmediklerinden değil, biliyoruz. Türk polisinin görüntüsü yeter diyoruz. Türk polisi canımız ciğerimiz diyoruz ama dağıldık. Sahile gidiyoruz arkadaşlar. Polisler istemedi orada durmamızı. Biz de müziğimizi sahilde yapacağız. Kemanımız elimizde. Böyle gösterelim.
Polis abiler bize kızdığı için bu diyardan ordu halinde göçüyoruz arkadaşlar. Mabel'in önüne gidiyoruz. Orada savaşa devam edeceğiz.
Orduyla Fethiye'ye gidiyoruz şu an arkadaşlar.
Neden kalktık eğlenirken?
Şimdi biz
Yaklaşık polis beyler bizi kaldırdı. İşte müzik çalıyorduk çok güzel.
Eğlenmemizi istemediklerini sanmıyorum da.
Ya tabii ondan değildir de yani ne bileyim işte.
Ama eğleneceğiz. Bu gece eğleneceğiz.
Eğleneceğiz, bu gece eğleneceğiz arkadaşlar.
Sahile geldik şu anda. Sahiller devletin, milletin ortak malıdır dedik. Sahile geldik.
Buradan da nak kovalarlar. Ee, bizi Bodrum'dan e, çalarken kovaladılar. Biz de sahile geldik. Sahilde çalacağız.
Artık benim yok.
İtirazınız var mı? Benim de yok. Kimsenin var mı itirazı kardeşim?
Buradayız abi.
Ee, koronada stres atıyoruz. Kimsenin bir itirazı yok herhalde.
Şiştik abi zaten ya.
Biz de şiştik. Gelen buyursun.
Buradayız. Sizin isim neydi?
Benim adım Başak. Hamburg'da yaşıyorum. Gerçekten bunu YouTube'a mı yayıyoruz?
Evet. Evet.
Müzikten anlayan insanlar lütfen bunu dinlesin. Çünkü müzikten anlamayan insanları zaten biz istemiyoruz. Ve biz burada sanat yapıyoruz. Sanat.
Değil mi?
Yani buradan da kovarlarsa o zaman biz ne yapalım? Ölelim mi yani?
Eğlenelim o zaman.
Evet. Evet.
Seviyorum seni. Bir ceylan su içmeye gider.
Çayırları büyürken, büyürken gördüm gülüm her sabah her akşam seninle. Yeşil bir zeytin tanesi, bir parça mavi deniz alır beni. Seviyorum seni. Ekmeği susa banır, balık yer gibi. Sildiğin ateşler için uyanar, ağzını dayayıp musluğa su içer gibi.
Dönüp bakınca düşler
Şiş
olursa yudum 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 yıllarım.
Ağla,
ağla Firuze ağla.
Ağla bir zamanlar dayanılmaz
Güzellikten vardın gerçek Kalbin durdu, durmaz dar vakit.
Arkadaşım sen ne içiyorsun? Pardon. Ne içiyorsun?
Sanki serde bir şey soldu ahtımdan hafif. Sorma ben inim inim inliyorum. Sen sustukça geberiyorum, geberiyorum. Sürçeriz sansı inatçı kalbimin, konuşanlara özeniyorum.
Sen bana bakma, belki de en doğrusu bu. Gidenin kazandığı hileli bir oyun bu. Ben ne yangınlar gördüm, hiçbiri öldürmedi. Sen ateşten korkarsın, kaç kurtar kendini. Ben ne yaralar aldım, hiçbiri öldürmedi. Sen de git, unut beni.
Her gün biraz daha aşkı yitiriyor. Arkadaşlar hayırlı akşamlar, kendinize iyi bakın. Gökkuşağı ağır sabahlara yakın, hırsız gibi kararsız kararlı. Yatağımdasın kırk yıllık yabancı, vazgeçtim yana yana.
Seni sevmeyi
Ölüyorum, vazgeçtim direnişim, seni sevmeyi ağır.
Yanımda kal,
Yanımda kal, yanımda kal.
düşlerin yetmez ki
Ki bana yanımda kal, yanımda kal.
Çok geç rastladım sana.
Geç rastladım sana.
Öyle
Savunmasız bir zamandı buldun da beni. Tatlın boyun eğdim, kabullendim seni.
Evet, devam.
Bu sözlerim sitem değil ama yazık değil mi bana? Çok yalnızdım, kaybolmuştum, işte sana.
Sığındım işte
Kaygılarım yeniden uyanıyor, bu duygular beni
titretiyor.
yeniden
Yine korkular, yine.
Yanımda kal, yanımda kal. Çok geç rastladım sana. Yanımda kal, yanımda kal. Düşlerin yetmez ki bana. Yanımda kal, yanımda kal. Çok geç rastladım sana. Arkadaşlar, Bodrum Kalesi'nin tam altına geldik. Diğer taraftan daha iyi oldu aslında burası. Hep birlikte eğleniyoruz.
Şimdi bana kaybolan yıllarımı verseler, şimdi bana yeniden bir ömür vaat etseler, şimdi bana yeniden ister misin deseler, tek bir söz bile söylemeye hakkım yok.
Arkadaşlar, bitirdik geceyi. Dönüyoruz artık. Böyle hala elimizde keman, dümbelek, bongo. İsmini bilmediğimden değil. Dümbelek. Dümbelek daha kolay geliyor. Bodrum'da sokak müziği yapalım bugün dedik. Önce polisler buna engel oldular. Daha sonra zaten ortam dağılınca biz sahile geçtik. Ve yine eğlendik, güzeldi. Dönüyoruz artık. Her şeye rağmen her şey güzeldi. Yani her şeye rağmen her şeyin güzel olmasına alıştık. Ne diyelim? Hüseyin'le ilk vlogumuz bu arada.
Evet evet ilk defa Ahmet'in YouTube kanalında yer alacağım. Hayırlısı olsun. Güzel bir geceydi, biz de eğlendik.
Her şeye rağmen her şey daha güzel olacak.
Hı.
Daha da güzel olacak.
Hadi bak.
İnanıyoruz. Umutlar biterse hayat biter kardeşim.
Evet, hayat biterse ne olur?
Hayat biterse de bilmiyoruz doğmadan önce ne oluyordu.
Doğmadan önce
Aynı öyle olacak büyük ihtimal.
Bir şey olur.
Bugün gezi vlogu çekmedim. Bugün böyle bir eğlence tarzında bir şey oldu. Artık bir sonraki güzel videoda görüşürüz. Ne yapalım? Beğenelim. İstediğiniz bir şey varsa yorumlara yazın. Yorumlara yazmıyorsanız bile en kötü abone olun. Abone. Abone şart. Görüşürüz. Daha güzel bir yerde görüşürüz. Daha güzel günlerde görüşürüz.